Aydın Lezzetleri yarışmasında e, inovatif dalında e, katılacağımız yemeğimizin adı Kestaneli Kasap Köftesi. Önce malzemelerimize bir bakalım. bir kilo orta yağlı dana kıyma, yüz gram soğan, iki yüz elli gram yarım saat kadar haşlanıp soyulmuş ve bir tepsi içerisinde bir saat kadar kurutulmuş kestane, on gram tuz, on gram karabiber, yirmi gram toz biber, on beş gram kimyon. Önce iki yüz elli gram haşlanmış kestanemiz robota konur. Daha sonra soğanımız robottan geçirilerek kıyılır. Evet, şimdi malzemelerimiz karıştırılma aşamasına geldik. Önce kıymamızı koyuyoruz. Üzerine öğütülmüş kestanemiz, kıyılmış soğanımız, tuzumuz, kimyon, karabiber ve toz biberimiz bir kaba döküldükten sonra yoğurmaya başlarız. Hazırlanmış olan e, bu karışım harcımız fın-, e, ceviz büyüklüğünde alınarak pişirilmeye hazır hale getirilecek köfte şekline getirilir. Pişmeye hazırlanan köftelerimiz ızgaraya götürülür. Hazırladığımız kestaneli kasap köftesi pişmek üzere ızgaraya.
Pişmiş köftelerimiz tabağa yanında domatesi, biberi ve soğanıyla servis yapılır. Afiyetle yenir.